Arkadaşlar bugün sizinle birlikte gizli geçit yapıyorduk. Bunu süssüz e, videoyu bitirdiğim için bunu kapatmayı bıraktım redstone'ları. E, bu videoda onları kapatacağız. Şurası açık kalsın. Şunları da gizleyelim. E, arkadaşlar şimdi gizledik ya. Buraları da gizlemek için buraya arkadaşlar buraya şimdi kapatmayı az kaldı o redstone'ları. Sistemini gizlemeye az kaldı. Burayı da gizleyelim, biter. Gizledikten sonra bitecek zaten. Gerileyim. Arkadaşlar bunu nasıl yaptığımı diyorsanız ben bunları eğilerek yapıyorum. Bakın. Bakın. Bir tane koyuyorum ya. Koyuyorum. Ha. Ee, şunun üstünü de kapatalım. <clears throat> Tamam. Kapattık. Bunun içine niye slime girdi? Girmesi normaldir. Çünkü e, düz biyomda çok slime olur. Slime. Şimdi bayağı bir gizledik yani. Biz bu şalteri niye buraya koyduk? Buraya koyalım bir. Ee, arkadaşlar şimdi gizli geçidimiz oldu. Hatta buralara birazcık süsleme yapalım. Süsleme de hatta siz süsleme yapmadan da kullanabilirsiniz. Onları kapatmanız gerekiyor gizli geçit olması için. Bakın nasıl oldu. Buradan giriyorsunuz. Burada hepsini süslüyorsunuz. Arkadaşlar ben video önceki videomu kısa yapmıştım. Önceki videomda bunun gizli geçidi yapıyorduk. Ee, şimdi şimdi gizlemeyi yaptık. Sonra biz biraz süsleme yaptım ben. Böyle süsleyeyim biraz. Bakın şimdi buraya bir daha yapayım. Daha. Burayı kapatayım. Bakın oldu. Buraya birleşikmiş. Düşünün. Bak. Siz başka bir yonda yapmanız gerekiyor. Düz bir yonda yaparsanız hiçbir şey sığdıramazsınız. O yüzden. Ee, bir tane o normal dünyaya girerek düz biyom bulun. Bulabilirseniz. Ee, ben size seed vereceğim bir sonraki videomda. Oraya. Ee, seed'i yazacağım. Sonra hepsi çıkacak. Bir sürü düz biyom. Yer altına da istediğiniz kadar çıkıyoruz. Heh. Arkadaşlar süsledik. Anın. Bakın.
Ah. Kapatıyorsun. Çok güzel. Çok kolay. Da. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bugün e, gizli geçit e, gizli geçitin redstone sistemini gizledik ve süslemeler yaptık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Alttan videoya like atmayı, abone olmayı ve yanındaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Ve bir sonraki videoya görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.